Merhaba. Ben İİKÖ'den İzel. Ha. Tanıdınız mı beni? Tanıdınız. Ha. Evet, size sınıfımı tanıtayım. Yaha. Dön Kerem, dön.
<laughs>
Evet, konuklarımız. Gel, gel böyle.
Kerem kaşınıyorsun bence. Evet, Kerem görüyor.
Evet.
K göreceğim.
Adı Zahra.
Herkes Kerem'e baksın, utansın, utansın.
Hobileri test çözmek.
Hobileri. <laughs>
Amip ünlüdür.
Takma adı Sazan Balığı.
Sınavlardan yüksek puan almayı seviyor.
Amip de var, amip, amip.
Hep birinci olur okulumuzda. <laughs>
Evet.
Ya, ablan 6. dersin sınıfta.
Şaka yaptık, birinci olmaz. Şaka yaptık, şaka yaptık.
Bu bir tanıtıcı reklamdır. Evet. Bu.
Amipleri tanıtacak. Beyaz.
Tamam.
Evet. Durumumuz vahim.
Kerem biraz uzaklaş.
6F'deydik. 6F'deydik. Şimdi 6A'dayız.
Uzaklaş.
Ne büyük bir gelişme değil mi? Evet. Su. Toprak ateş.
Dava etmek.
Neyse.
Su. Hadi.
Şimdi size sınıfı tanıtayım.
İnteraktif akıllı tahta.
Bu dokunmatik tahta. Böyle. Buradan şifremizi giriyoruz. Tabii ki de şu an giremiyoruz. Girmek istemiyoruz.
Ama şifreyi biliyoruz.
Şifreyi biliyoruz yani.
ÖZL 817 sınav.
Saniye.
Ha.
Şimdi
Korsan.
<laughs> Değil ama okulu
bu laptop.
Öyle.
Özgür Hoca'nın eşyaları.
Ondan sonra Özgü Hoca'nın eşyaları değerli.
Çok
Değerli.
Ben de attım.
değerli. Değerli.
Ve sınıf defterim. Her okulda olduğu gibi. Reklam. Evet. Görüyorsunuz bakalım.
Bakın Kerem burada nerede? Kerem Yılmaz Facebook'tan bulun. Tabi varsa.
Evet. Bunlar işte böyle böyle dersler bilmem ne.
Dur bir ders seç. Ne yazıyor burada?
İngilizce.
Kerem sensin.
Tamam geç. Kapat.
SQS.
Yok.
Bu.
Bir dakika. Bir açın.
Açıkla.
Evet, durumumuzu yine açıklıyorum. 3. bölümdeyiz. Kayıt.
Hoca yine geldi.
Kayıt 3.
Hoca yine geldi.
Hoca geldi. Bu sefer Aysun Arslan Akçiğit.
Hayır, Ersin Akçiğit Aslan olacak.
Akçiğit Aslan. Neyse neyse.
İzin vermeyin.
Kumanda. Ha.
Projeksiyon.
Yalnız bu televizyon kumandası değil.
Projeksiyon kumandasıdır.
Evet. Buradan açılır, buradan kapalır, bilmem ne bilmem ne, geç bunları.
Ve dolaplar.
Ve dolaplara gelelim arkadaşlar.
İçine insan girebiliyor. Böyle. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Böyle girebiliyorsunuz.
Kerem nerede ya?
Şimdi oğlum. Evet. Bu bölümlük bay bay yap İzel. Tamam.
Evet, size goodbye diyorum. Ha!
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Fanlarım.